Merhaba arkadaşlar, Digger Online serisi ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldiniz diyorum. Tekrardan adımı söylüyorum. Furkan. Huh, şimdi açılsın. Bir değişiklik yapmaya karar verdim. İlk bölümde tanıtım yapmıştım kendi çarımdan. Bu sefer başka bir çardan giriyorum. Bu, e, bu sefer hayatta kalmayı falan iyice öğreteceğim. Hayatta kalmayı diyorum, Minecraft sanki bu. Oynamayı iyice öğreteceğim. Aa, para gelmedi. Neyse. My Maps, bunları biliyorsunuz zaten. Direkt hiç uzatmadan My Maps'a giriyorum. Sil şunu. Sil. Sil. Sildi. Ee, adımız Türkiye Türklere olsun. Şifre olmasın yoksa giremezler. Load yapalım. Load ve girdi. Evet, burası gördüğünüz gibi benim mapım. Bakın Minecraft gibi ama bir dakika. Aa, kadınım. Olamaz. Bu ne ya? Yüz. Lan. Bu ne? Ee, ne oldu? Ekranda gitti. Şöyle tekrar F iki yapalım mı diyeceğim. F bir ne oluyor ya? Allah'ım ya. F beş. İyi. Heh, tamam, şimdi olacak. Kadın, şunu erkek yapayım bir. Ben erkeğim çünkü. Böyle bir şey olamaz. Erkek yapmayı da göstereceğim size. Shop. Bakın burada bir zırh var. Hemen burada. Zırha giriyorsunuz. Burada erkek, kadın, bunların hepsi ama parayla alınıyor. C R Y ile, yani elmasla alınıyor falan filan. Böyle gördüğünüz gibi askerler, korsanlar, polisler, Iron Man, Batman bile var. Evet, normal skin diyoruz. Normal skin erkek skin'i zaten. Evet, girl var. Kız skin yani bu. Ee, burada ne var? Girl var. Bu da kız skin ama e, özelleştirilmiş kız skin. Hoş geldin Serkan bu arada. Smelter var. Köylü ya da madenci bu, bilmiyorum. Ama ben bunu alacağım. Evet. Play my maps. Şu adını düzeltmekten bıktım ya. Türkiye yazalım bu sefer. Sadece şifre koymuyoruz dediğimiz gibi. Özel bir şey yapacaksanız şifre koyarsınız. Gi-, e, gireceğiniz arkadaşına şifre verirsiniz. Öbür türlü şifre koymayın. F iki. Yani nasıl küçültüyorduk?
Biz bunu E S C yok. F iki değil, F üç, F dört. bir, iki, üç, dört. Ney bu? Oyuna gir.
Onu da
Allah Allah. Serkan biz bunu nasıl küçült küçültüyorduk adamı?
S yazarak
Olmuyor. F on iki yapalım. Tam ekran olacak şimdi. Yo. Oğlum oyunu iyice değiştirmişler lan. F on ikide tam ekran oluyordu. Şimdi oyunun başka bir şey çıkıyor. F on bir. Heh yok. Allah Allah.
abi böyle kalsın. Böyle video güzel.
Az gel yanıma. Şunu tut bakayım.
Tabii ki tutarım abiciğim. Ne oldu?
İki elini tut sıkı sıkı.
Tamam. Tamam yanıyor o zaman. Hakikaten yanıyor mu? Hayır. Bir bakayım.
Düzgün tut. Sadece şeyi tut. Kamera e, oyunu tut. Evet. Üzgün yapalım çünkü üzgünüz. Odun falan kesmeyeceğim. Direkt bir hemen daha ev yapacağım ama. Ha neyse. E S C Inventor'dan masamız varmış iki tane.
Ben aldım.
Bloklara aferin sana. Giriyoruz ve buradan tahta falan oluyor. Meşe odunundan parke yapacağım. Aslında şuraya bir çıksam var ya. Dur ben şu şuradan yukarı çıkacağım. Evet. Ben, e, ben yukarı çıkmak için köprü yapana kadar videoyu kapatacağım. Ondan sonra tekrar bir yeni seri, yani yeni seri bölüm yapacağım.
Oradan güle güle.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.